İspanyol gribi ya da diğer ismiyle İspanyol nezlesi bin dokuz yüz on sekiz ve bin dokuz yüz yirmi yılları arasında H bir N bir virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı grip salgınıdır. Bu salgın ortaya çıkıp dünyaya yayılmaya başladıktan sonra ilk kez on bir Mart bin dokuz yüz on sekizde Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico eyaletinde tespit edilmiştir. O dönemde dünyada Birinci Dünya Savaşı oluyor olmasından dolayı bu hastalık kamuoyundan saklanmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda yer almayan İspanya ise bu salgın hastalık hakkında ilk olarak kamuoyunda tartışma başlatmıştır. İşte bu yüzden bu salgına İspanyol gribi denmiştir. Hastalığın ismine bakarak herhangi bir insan ilk bakışta bu hastalığın İspanya'da çıkmış ve hastalığın en yoğun görüldüğü yer İspanya'ymış gibi düşünebilir. Ama İspanya bu hastalığın ortaya çıktığı veya en yoğun olduğu yer değildir. İspanya bu hastalığın bir salgın olduğunun tespit edildiği yerdir. İspanyol gribi o kadar enteresan bir salgın olmuştur ki zayıf, yaşlı ve çocuklardan çok sağlıklı, genç ve erişkin insanları etkilemiştir. Salgın keşfedildikten sonra ilk başlarda hayvanlardan insanlara bulaştığı düşünülmüştür. Fakat daha sonraları hava yoluyla bulaştığı fark edilmiş ve korunmak için maske takmanın önemi anlaşılmıştır. İspanyol gribi insanlık tarihinin bilinen en büyük salgını olarak kabul edilmektedir. Çünkü on sekiz ay içinde elli ile yüz milyon arası insanın ölümüne sebep olmuştur. Bu öyle büyük bir sayıdır ki o dönemin dünya nüfusunun yüzde beşine denk gelmektedir. İspanyol gribi tüm dünya ülkelerinde etkili olduğu gibi Türkiye'de de etkili olmuştur. bin dokuz yüz on sekiz yılının Eylül ve Kasım ayları arasında salgın zirve noktasına ulaşmıştır. O dönemde sadece Hindistan'da on yedi milyon kişi hayatını bu salgın yüzünden kaybetmiştir. Bu sayı Hindistan nüfusunun yüzde beşine denk gelmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise ülke nüfusunun yaklaşık yüzde yirmi sekizi bu hastalığa yakalanmış ve beş yüz bin ile altı yüz yetmiş beş bin kişi hayatını İspanyol gribi sonucunda kaybetmiştir. Avrupa'nın büyük devletlerinden Britanya'da iki yüz elli bin kişi, Fransa'da ise dört yüz bin kişi bu hastalıktan ölmüştür. Tüm dünyada etkisini gösteren İspanyol gribine dönemin önemli isimlerinden de yakalananlar olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk de Samsun'a hareket etme hazırlıkları içerisindeyken bu hastalığa yakalanmış ve hastalığı Beşiktaş'taki evinde atlatmıştır. Ünlü düşünür Max Weber bin dokuz yüz yirmi yılında bu hastalık nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Bu salgın Birinci Dünya Savaşı sırasında çıkan bir hastalıktı ve Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarında tüm dünyayı etkisi altına almıştı. Bazı tarihçiler dört yıl süren Dünya Savaşı'nın sona ermesinde İspanyol gribinin önemli bir etkisi olduğunu söylemektedir.